Herkese merhaba. Bugün çok özel iki arkadaşımızla, Asya ve Robi ile birlikte müthiş bir maceraya çıkıyoruz. Konumuz ne mi? Sağlıklı kalmanın sırları. Kulağa eğlenceli geliyor, değil mi? O zaman haydi hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Bakın, Robi'nin aklında bir soru var. Diyor ki, Asya, anlamıyorum. Sen nasıl oluyor da her zaman bu kadar enerjik ve neşeli olabiliyorsun? Bunun kesin bir sırrı vardır. Asya da gülümseyerek cevap veriyor. Tabii ki bir sırrı var Robi. Hatta istersen bu sırrı birlikte keşfedebiliriz. Harika bir yolculuk olacak. Ve ilk durağımız alışveriş. Evet, işte maceramızın ilk bölümü. Akıllı alışverişin sırları. Çünkü biliyor musunuz? Sağlıklı olmak aslında markette doğru yiyecekleri seçerken başlıyor. Gelin bakalım nelere dikkat etmemiz gerekiyormuş. Şimdi marketteyiz diyelim. Elimize bir ürün aldık. Yapmamız gereken ilk şey ne? Tabii ki son kullanma tarihine bakmak. Taze olduğundan emin olmalıyız. Sonra paketi şöyle bir inceliyoruz. Yırtık, ezik bir yeri var mı? Yoksa tamamdır. Bir de bakın, üzerinde TSE diye bir damga olur. İşte o damga o ürünün güvenli olduğunun bir kanıtı. Adeta onun sağlık karnesi gibi. Ha, bir de küçük bir tüyo. Eğer dondurulmuş bir şeyler alacaksanız onları erimemeleri için alışverişinizin en sonuna bırakın. Akıllıca değil mi? Tamam, alışverişi bitirdik, eve geldik. Ama durun, işimiz daha bitmedi. Şimdi aldıklarımızı doğru bir şekilde yerleştirme zamanı. O güzelim meyveleri ve sebzeleri ne yapıyoruz? Bol suyla güzelce bir yıkıyoruz ki üzerlerindeki mikroplar gitsin. Bir de çok önemli bir kural var. Eğer buzluktan çıkan bir yiyecek çözüldüyse onu sakın ha tekrar dondurmayın. Son olarak da her yiyeceğin bir evi vardır. Sütün evi buzdolabı, makarnanın evi ise serin bir dolap. Herkes kendi evine. Robi yine çok meraklı, soruyor. Asya, peki eskiden buzdolapları falan yokken insanlar yiyeceklerini nasıl koruyordu? Bu gerçekten harika bir soru. O zamanlar insanlar çok akıllıca yöntemler geliştirmişler. Yiyecekleri dondurmuşlar, tuzlamışlar, güneşte kurutmuşlar ve hatta şekerle kaplayarak saklamışlar. Bu sayede yiyecekler aylarca, hatta yıllarca bozulmadan kalabiliyormuş. Ne kadar zekice, değil mi? Süper! Artık sağlıklı yiyecekleri nasıl alacağımızı ve saklayacağımızı biliyoruz. Şimdi maceramızın ikinci bölümüne geçiyoruz. Vücudumuz için mükemmel yakıt. Evet, yanlış duymadınız. Aldığımız o yiyecekler bizim yakıtımız. Hadi bakalım, bu yakıtla nasıl güçlü bir vücut inşa edilirmiş öğrenelim.
Şimdi vücudumuzu havalı bir yarış arabası gibi düşünün. Bir arabanın gitmesi için neye ihtiyacı var? Benzine, yani yakıta. Bizim de koşup oynamamız, ders çalışmamız, yani kısacası yaşamamız için yakıta ihtiyacımız var. İşte bizim yakıtımız da bu tabaktakiler. Tabağımızın en büyük kısmını tahıllar, yani ekmek, makarna gibi şeyler oluşturmalı. Sonra ikinci en büyük kısım rengarenk meyveler ve sebzeler olmalı. Biraz daha küçük bir kısımda et, tavuk, süt, yoğurt gibi şeyler ve en ama en küçük kısımda da yağlar ve tatlılar olmalı. Bu denge çok önemli. Robi yine çok mantıklı bir soru soruyor. Peki Asya, anladım da ya biz bu tabağı böyle hazırlamazsak? Yani hep o en küçük dilimden, tatlılardan, yağlı yiyeceklerden yersek ne olur? İşte bu gerçekten de üzerinde düşünmemiz gereken bir soru. İşte Asya'nın cevabı. Eğer sürekli yanlış yakıtı kullanırsak, yani hep dengesiz beslenirsek, vücudumuz ihtiyacı olandan çok daha fazla enerji almış olur. Peki bu fazla enerji ne oluyor? Vücudumuz onu yağ olarak depoluyor. Bu durumun adı da obezite. Ama hemen endişelenmeyin. Bundan korunmanın yolları çok basit. Birincisi, bol bol hareket edeceğiz, oyun oynayacağız, koşacağız. İkincisi, tabağımızı o öğrendiğimiz dengeli şekilde hazırlayacağız. Ve üçüncüsü, paketli hazır gıdalardan olabildiğince uzak duracağız. Bu kadar basit. Dengeli beslenmekten bahsettik, harika. Ama bir konu daha var ki o da en az onun kadar önemli. Gıda israfı. Düşünebiliyor musunuz? Dünyada üretilen her 3 tabak yemekten bir tanesi, evet tam bir tanesi yenmeden çöpe atılıyor. Bu inanılmaz büyük bir rakam ve çok üzücü. Ama iyi haber şu ki bu durumu değiştirmek bizim elimizde. Evet, hepimiz birer gıda kahramanı olabiliriz. Pelerine falan ihtiyacımız yok. Yapmamız gerekenler çok kolay. 1. Tabağımıza yiyebileceğimizden fazlasını koymayacağız. Gözümüz doysun ama tabağımızda yemek kalmasın. 2. Porsiyonları küçük tutmak iyi bir fikir. Gerekirse tekrar alırız. 3. Diyelim ki yemek arttı. Onu hemen çöpe atmıyoruz. Kalan yemekleri değerlendirmenin yaratıcı yollarını bulabiliriz. İşte bu kadar. Artık siz de bir gıda kahramanısınız. Maceramızın 3. bölümüne geldik. Bu bölüm biraz daha ciddi. Şimdiye kadar vücudumuza ne gibi iyi şeyler almamız gerektiğini konuştuk ama şimdi uyarı, bunlardan uzak dur diyoruz. Çünkü sağlıklı olmak sadece iyi şeyler yapmak değil, aynı zamanda kötü şeylerden kaçınmaktır. Ve işte karşımızda vücudumuzun hiç sevmediği, hatta düşmanı diyebileceğimiz iki şey var. Sigara ve alkol.
Sigara akciğerlerimize zarar verir, rahat nefes almamızı engeller ve çok çok ciddi hastalıklara sebep olur. Alkol ise en çok beynimizi etkiler. Düşünmemizi yavaşlatır, karar vermemizi zorlaştırır, hatta unutkanlık bile yapabilir. Kısacası o güçlü ve sağlıklı vücudu istiyorsak bu ikisine de kocaman bir hayır dememiz gerekiyor. Burada çok ama çok önemli bir nokta daha var. Sigaranın zararı sadece onu içine değil, dumanı etrafındaki herkese, yani size, bana, hepimize zarar veriyor. Hatta bunun bir adı bile var. Pasif içicilik. Yani siz sigara içmeseniz bile dumanlı bir yerde durduğunuzda aynı zararı görüyorsunuz. Bu yüzden kendimizi korumak için sigara içilen yerlerden de uzak durmalıyız. Ve işte geldik maceramızın en heyecanlı, en son bölümüne. Bölüm 4. Sağlık senin süper gücün. Asya Robi'ye diyor ki, şimdiye kadar pek çok şey öğrendik ama sana tüm bu sırların en büyüğünü, en önemlisini açıklama zamanı geldi. Peki neymiş bu en büyük sır? İşte söylüyorum. Sağlıklı olmak aslında her birinizin içinde olan gerçek bir süper güç. Evet, yanlış duymadınız. Markette elmayı seçmek, parkta koşup oynamak, zararlı şeylere hayır demek, bunların hepsi sizin seçiminiz. İşte bu seçimleri yapmak sizin süper gücünüzü kullanmanız demek ve bu gücü her gün her an kullanabilirsiniz. Unutmayın, bu güç sizin elinizde. Asya ve Robi bize harika şeyler öğretti. Sağlık gerçekten de bizim en büyük süper gücümüz. Peki şimdi sıra sizde arkadaşlar. Bu süper gücünüzü kullanarak bugün, evet hemen bugün kendiniz için yapacağınız o bir tane sağlıklı seçim ne olacak? Bunu bir düşünün. Bir sonraki maceramızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.